2020 model Honda Civic Elegance aracımızın orijinal sistemine online YouTube uygulaması yaptık arkadaşlar. Hareket halinde video izlemeyi ve ekran yansıtmayı yaptık. Şöyle görüyorsunuz, şu an buradaki ekranı gösterge yansıtabiliyoruz şöyle. Şu an YouTube açık. Ve ayrıyeten açılıştaki kabul tuşunu kapattık. Her seferinde basmak tuşunu zorunda kalıyorduk. Onu da kapattık. Bir de hareket halindeyken istediğimiz zaman geri görüş kamerasını şuradan tek tuşla açabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle şuna basıyoruz. Kameramız açıldı gördüğünüz üzere. Aracımız PD olmasına rağmen aynı şekilde tek tuşla kapatabiliyoruz. Şöyle kapandı şu an. Ondan sonra ekran yansıtmayı şuradan kapatabiliyoruz. Buraya kısa yol atadık arkadaşlar. Şuna basılı tuttuğumuzda ekran yansıtmamız kapanır. Kapandı. Pusulamız geldi. Tekrardan açmak istiyorsak aynı şekilde basılı tutuyoruz ve ekran yansıtmamız açılıyor. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Birazdan hareket halinde testini de yapacağız. Bakalım. 2020 model Honda Civic Elegance aracımızın orijinal ekranına online YouTube uygulaması yaptık arkadaşlar. Hareket halinde testini yapacağız. Şu an hareket ediyoruz. Artık herhangi bir kesme yapmıyor. Bir de ekran yansıtmamızı yaptık arkadaşlar göstergeye. Göstergeden de video seyredebiliyoruz şöyle gördüğünüz üzere hareket halindeyken. Ve hareket halindeyken istediğimiz zaman arka kamerayı tek tuşla açabiliyoruz şöyle. Şu an tuşa bastım. Hareket halinde araç DD olmasına rağmen arka kameramız açık. Aynı şekilde tek tuşla şuradan basılı tuttuğumuzda kameramız kapanıyor. Ve açılıştaki kabul tuşunu da kaldırdık arkadaşlar. Gayet güzel bir uygulama oldu. Bu araçta açılan gizli özellikler ve yaptığımız uygulamalar ekteki broşürden ve sayfamızdan bakabilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun. 2020 model Honda Civic Elegance aracımıza orijinal ekranına YouTube uygulaması yaptık arkadaşlar. Hareket halinde video aktivasyonunu yaptık. Testini yapıyoruz şu an. Normalde hareket halinde video izlemeye izin vermiyor. Şu an gayet güzel bir şekilde oynatıyor. Bir de göstergeye yansıtmayı da yaptık arkadaşlar. Onu da gösterelim şöyle size. Direksiyon toplayalım. Şöyle. Göstergeye ekran yansıtmayı ve navigasyon yansıtmayı yaptık. Hareket halinde tek tuşla geri vites kamerasını açabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle basılı tutuyoruz şuraya.
Yeni güzergah hesaplanıyor.
Direksiyonda. Gördüğünüz üzere hareket halindeyiz ve arka kameramız açık. Tek tuşla aynı şekilde kapatabiliyoruz. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Hareket halinde video izlememiz.
Diğer açılan gizli özellikler ve yaptığımız uygulamalar ekteki broşürde sayfamızdan bakabilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun.